Milattan önce 587 Babil Kralı Nebukadnezar Antik İsrail'i işgal edip İsrailoğullarını bölgeden sürüyor. Sürgünün sebebi ise Yahudilerin denize kıyısı olan bölgeleri ele geçirme isteği ve denizden geçen gemilere yaptıkları saldırılardan Nebukadnezar'ın haberdar olmasıdır. Sürgün edilen Yahudiler köle olarak hizmet etmeye başladılar. Fakat bu Yahudilerle birlikte daha önceden ele geçirdikleri Hazreti Süleyman'ın sihir kitabı da Babil'e gelmişti. İsrailoğulları Babil'de sihir yapmaya başladılar. Küçük olayları etkileme ile başladıkları sihir ve büyü etkileri daha sonra toplum içinde fesat yaratmaya başladı. Bu olaylar sonucunda Tanrı tarafından yeryüzüne iki melek indirildi. Harut ve Marut dünyaya insan kılığında indirilmişlerdi. Bu iki melek Tanrı tarafından sihir bilgisi verilerek sihir yapanları uyarması için gönderilmişti. Harut ve Marut bildikleri sihirleri insanlara ve cinlere iyi yönde kullanılması için öğrettiler. Fakat cinler bu sihirleri kötü yönde kullanmaya başladılar. Harut ve Marut dünyaya inmeden önce Tanrı'ya insanlar yerine biz duygu sahibi olsaydık sürekli ibadet ederdik diyorlardı. Bu nedenle Tanrı onları da sınamak için şehvet duygusu vermişti. Dünyaya indiklerinden 5 gün, 10 gün, belki de bir ay sonra dünyalar güzeli bir Pers kraliçesi gördüler ve çok hoşlandılar. Ve bir gün kapısına gittiler ve hoşlandıklarını belirttiler. Kraliçenin bir şartı vardı. Tanrı'ya şirk koşup puta tapmalarını, şarap içmelerini ya da bir insan öldürmelerini istedi. Harut ve Marut bu seçeneklerden şarap içmeyi en makul ve affedilebilen bir şey olarak gördüler ve kabul ettiler. Şarabı içtikten sonra kendilerinden geçtiler ve kendilerini bu halde gören birisini başkasına anlatmasın diye onu da öldürdüler. Tanrı onları cezalandırdı. Babil'de bir kuyuda baş aşağı olacak şekilde kıyamete kadar asılacakları bir ceza. Onları kandıran kraliçe ise Zühre yıldızına yükselmiştir.